Şu anda bir şey demediler. Yani
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Sayın Bakanım buradayız. Sayın Valim, Sayın Bakanım.
Sayın Bakanım.
Vekilimizi ve Teşekkür ediyoruz.
Sayın Bakanım.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
En yakışıklı halinde çek. Böyle iftara kırk beş dakikanın ve
Önce gençlere çıkalım, iftara gönderelim.
Tabii, Biz de beraber
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bakalım, hoş geldiniz.
Fotoğraf alacağız.
Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah. Evet, tüm Kilisler için hayırlı olsun. Öğrendiklerimizi çocuklarımıza aktarmak, mirasımızı geleceğimize aktarmak. Bugün Kilis ziyaretimiz kapsamında Aile Akademimizi hayata geçirdik Sayın Valimizin gayretleriyle. Aile Akademisi'nde aile içi iletişim programlarını destek olacağız. Evlenmek isteyen gençlerimize destek olacağız. Ve bu süreçte aile içi iletişimde de sıkıntılar yaşayan aile bu güzel akşamı bizlerle paylaştığınız için her birinize teşekkür etmek istiyorum. Hepinize afiyet olsun diyorum. İnşallah şimdiden de Ramazan bayramınızı kutlamak istiyorum. Sağ olun, var olun, afiyet olsun.